Bugün bir başka dava daha vardı. Daha doğrusu bir tahliye vardı. Hatırlayacaksınız, Cumhuriyetimizin 100. yılı kutlamaları kapsamında hutbelerde Mustafa Kemal Atatürk ve şehitlerimizin ismi anılmayınca kamuoyunda tepkiler olmuştu ve bazı cami cemaatlerinde camiyi terk etmişti bazı vatandaşlarımız. Kimileri de tam tersine hocalar cami cemaatlerinde verdikleri vaazlarda, konuşmalarda Mustafa Kemal Atatürk'ün adını andı diye hakaret dolu videolar çekmişti. Bunlardan biri Ahmet Bostancı isimli bir gençti. Bir cuma namazını terk etmiş, bir video çekmiş ve Atatürk'le ilgili ağzına almadık küfür bırakmamıştı deyim yerindeyse. İşte o kişi bugün tahliye oldu. Hem de şu görüntülerle, izleyelim görüntüleri. Valla laik Türkiye'ye ne oldu bilmiyorum ama gerçekten de ortada acayip bir korkunç bir durum var gördüğünüz üzere. Yaşasın şeriat diye bağırıyorlar. Ciddi ciddi bağırıyorlar ve hakikaten de inanıyorlar bu bağırdıkları şeye. Bunu adliye koridorlarında bağırıyorlar. Bence bir beis yok. Ben daha önce de söylemiştim. İsteyen istediği bayrağı açsın memlekette. Ben de Pamuk Prenseslik sistemi geri gelsin istiyorum. Prenseslik rejimine dönelim. Ne bileyim, böyle bir şeyler olsun. Bir neşe gelir, bir coşku gelir hayatımıza, bir heyecan olur en azından. Yani istediğiniz bütün saçma sapan fikirleri talep edebilirsiniz. Ama şunu bir solcu gençlik grubu yapsa mesela, laik Türkiye diye bağırsa, ne yapacaklarını biliyorsunuz değil mi adliye koridorlarında? Anında ters kelepçe, çocukların kafalarını öne eğmek suretiyle Boğaziçi Üniversitesi'nde yaptıkları gibi, gezi eylemlerinde yaptıkları gibi, KYK yurtlarında eylem yapmak isteyen gençlerimize yaptıkları gibi. Hepsini alır götürürler. Demek ki tırnak içinde bazı şeyleri talep etmek serbest bu ülkede. O bazı şeyler dışındaki şeyleri talep etmek serbest değil. Buradan bunu anlıyoruz. İfade özgürlüğü loading. İfade özgürlüğü loading. Bunu ifade özgürlüğü olarak kabul ediyorlar ki öyledir. Bağırabilirsiniz. Şeriat, tekbir, bağırın. Bir beisi yok. Ama başka bir şey bağırdığınızda, farklı bir fikirle bir bayrak açtığınızda, bir talepte bulunduğunuzda o zaman sıkıntı.
Demek ki ifade özgürlüğü bazı şeyler için ve bazı kişiler için var, diğerleri için yok. Cemaatler özgür mesela. Onlar diledikleri gibi örgütlenebilirler, tarikat kurabilirler, holding açabilirler. Şurada burnumuzun dibinde Çavuşbaşı'nda medrese kurabilirler. Her mahalleye bir sıbyan mektebi açabilirler. Yasa dışı Kur'an kurslarını kurabilirler. Bunların hepsini yapabilirler. Ama bunun dışında birileri farklı bir eğitim istediğinde, başka bir şey istediğinde orada büyük problem var. Benim anladığım bu. Benim anladığım bu. Mesela bugün buna benzer bir şey Öcalan'ın mektubuyla ilgili yaşandı. Kararı gördünüz herhalde, Cumhuriyet Başsavcılığı kararını. Geçtiğimiz yerel seçimlerde Öcalan'ın mektubunu ve çağrısını TRT ekranlarında okuyan, okutan, Osman Öcalan'ı TRT ekranlarına çıkartan iradeyle ilgili ifade özgürlüğü denildi. Bunun ifade edilmesi TRT ekranlarında Öcalan'ın mektubunun okutulması ifade özgürlüğüymüş. Ama atıyorum DEM Parti'nin bir kürsü konuşması o ifade özgürlüğü olmuyor. Siz yaptığınız zaman, yani iktidar dediğimiz yapı güç odağı yaptığı zaman bunu bir sıkıntı yok, bir beis yok. Kardeşim siz ne konuşuyorsunuz diye Selahattin Demirtaş sorduğu anda o zaman kendini içeride buluyor. Böyle bir hukuk sistemi, böyle bir adalet sistemi, böyle bir yargı sistemi. Nasıl, güzel mi? Hoşunuza gidiyor mu? Kendinizi güvende hissediyor musunuz? Çoluğunuzu çocuğunuzu güvende hissediyor musunuz? Başınıza bir şey gelse, yazdığınız bir tweetle ilgili, yaptığınız bir konuşmayla ilgili kime gideceksiniz? Nereye başvuracaksınız? Adliye koridorlarında sizin için şöyle bağıran bir kişi bulabilecek misiniz? Gönder gelsin Efe'cim, nasıl bağırıyormuş bu arkadaşlar? Böyle işte. Bugün adliye koridorları. Ahmet Bostancı tahliye olurken yaşananlar, polis nerede bilmiyorum nerede. Polis o sırada bilmiyorum gerçekten nerede. Ama yani yeni yerel seçimlerin konuları zaten belli olmuş oldu herhalde diye düşünüyorum. İnsanları böyle çıldırtıp bir tarafta mütedeyyin, bir tarafta cumhuriyetçi laik değerleri yine kaşıyıp, bir yanda işte ülkenin bekası falan deyip gene ortalığı karıştıracaklar. Gene böyle bir siyasi kutuplaşma iklimi yaratacaklar. Onu anladık zaten. Adaylar ne yapıyor sırada ona bakalım. Bu arada gene hem kabinede hem de